Özgür Özel, Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu ile gerçekleşen toplantıya ilişkin detayları aktarmış. bir. Partinin başarısı için herkesin elinden geleni yapacağı, parti kararlarına uyacağı ve milletimizin hayal kırıklığına uğratılmaması noktasında çok hassas bir sürecin yürütülmesi gerektiği konusunda tam mutabakat sağlandı. Yani kendince demek istiyor ki Ekrem İmamoğlu'nu diyor Cumhurbaşkanı adayı yapacağız. Mansur Yavaş da partinin başarısı için elinden geleni yapacak, parti kararlarına uyacak, milletimizi hayal kırıklığına uğratmayacak, çok hassas bir süreç yürütülmesi gerektiği konusunda o da mutabık olacak diyor. Bu maddeler <laughs> Mansur Yavaş'ı ilgilendiriyor. iki. Türkiye'ye umut olmuş iki ismin ön seçim yarışına girerek birbirini yıpratmaması konusu. İyi misiniz siz ya? Şaka mısınız siz ya? Ben daha yeni gördüm bunu. Mansur Yavaş, hakikaten bu kadar mı safsın sen ya? He? Hani bahsettim ya, biz çocukken oyun oynardık, fasulye derdik. O da oyunda zannederdi kendini. Neymiş? Ön seçim yarışına girerek birbirini yıpratmaması konusundaki talep ve öneriyi konuştuk. Birbirlerini yıpratmayacaklar. O yüzden Mansur Yavaş ön seçime girmiyor. La bunun adı ne? Ön seçim o zaman. Seçim nerede? Mansur Yavaş'ın girmediği, İmamoğlu'nun tek başına girdiği şeyin nesi seçim? He? Ha, yanına numaradan aday koyacaksınız. Efendime söyleyeyim, Mansur Yavaş ön seçime girmeyeceğini belirtip hepsi bizim partililerimiz, bizim üyemiz. Onların vereceği karara ben de saygılıyım, hepimiz saygılıyız diyor. Allah Allah. O zaman ön seçime ne gerek var? Ya hakikaten siz iyi misiniz ya? Mansur Yavaş ön seçime saygılıysa, ön seçime bir tek Ekrem İmamoğlu girecekse ya milleti ne yoruyorsunuz ya? Mansur Yavaş sen bunun neyine inandın? Devam edelim, belki aşağıda vardır. Ön seçim süreci dahil tüm süreçlerin ortak akılla yürütülmesi ve daha çok bir araya gelinmesi konusunda hemfikiriz. Altılı Masa'da ben hatırlamıyorum altı bin dokuz yüz seksen altı kez mi ne bir araya gelmiştiniz? Amacımız net. Yargı sopasıyla karşımıza dikilenlere karşı, içimizi karıştırmaya çalışanlara karşı hep birlikte dimdik duracağız. Partide kaos arayanlar, devlet imkanlarıyla karşımıza dikilip önümüzü kesmeye çalışanlar avuçlarını yalayacaklar. Bir şey söyleyeyim mi? Ey C H P, ey C H P'ye gönül verenler. Bak, kimi aday yaparsınız, kimi Cumhurbaşkanı adayı yaparsınız, kimi ne yaparsanız bilmem. İstediğinizi yapın. Allah gönlünüze göre versin. Buna da itirazım yok. Kimi istiyorsanız o adayınız olsun. Bu başka bir mevzu. Ama şu an sizi yöneten bir genel başkanın şu açıklaması ve buna ses çıkarmayan Mansur'la Ekrem İmamoğlu bıyık altından gülüyordur herhalde. <laughs> Ya bu açıklamada ne var biliyor musunuz? Diyor ki Ekrem İmamoğlu'nu biz ön seçim numarasıyla aday göstereceğiz. Mansur Yavaş da partimizin menfaatleri için buna ses, sesini çıkarmayacak. Ya siz şimdi bunu yediniz mi? Bu numarayı yediniz mi? Ne yapıyorsanız yapın. Sözcü yazarı Saygı Öztürk, Mansur Yavaş üçlü görüşmede beraberinde getirdiği dosya içinde bazı belgeler çıkarmış. İmamoğlu'na demiş ki işte var o fotoğraf. Size yakın arkadaşlar, kibar demiş o, troller bana saldırıp duruyor.
Bunlar senin trolün. Ayıptır, yazıktır, günahtır. Nevşin Mengü demiş ki Mansur Yavaş Ekrem İmamoğlu'nun trolleri olduğunu ve bu trollerin kendisini hedef aldığını düşünüyor. Ön seçim falan olursa bu troller benim iyice üstüme gelecek. Ben böyle bir sürece girmek istemiyorum demiş. Tamam. Mevzu buymuş. O dosyada bunlar varmış. Saygı Öztürk, Nevşin Mengü söyledi. E bak bu açıklamalar sevgili Mansur Yavaş. Sen de bu mevzunun hilafında bir şey söylemedin. Sana yine operasyon çekilmiş ama dediğim gibi Mansur Yavaş o işlerden anlamaz. Yani hangi işten anlamaz? Burada ne yapıldığını siyaseten anlamaz. Anlamamış da zaten. Şimdi bak şu kareye ilişkin hem Özgür Özel'in hem de işte Nevşin Mengü'nün, Saygı Öztürk'ün açıklamaları üzerinden bir değerlendirme yapayım. Bak kendi değerlendirmeleri üzerinden. Özgür Özel bu iki arkadaşı yanına aldı. Bir masanın etrafında bir araya geldiler. Başladılar konuşmaya. Mansur Yavaş dedi ki öğretmenim, öğretmenim bu Ekrem var ya, bu Ekrem'in trolleri var. Sürekli benim hakkımda yazıp çiziyorlar. Özgür Özel de dedi ki öyle mi Ekrem? Ama göz kırpıyor, gözü görmüyor. Sağ gözünü kırpıyor Ekrem'e. Şimdi kafa böyle dönük ya. Kırp, ben sağ gözümü kırpamam. Ben hani şöyle yapayım, göz kırpıyor. Öyle mi Ekrem? Ayıp ama bu. Hayır. Benim haberim yok. Hayır. Üzülüyorum ama sayın başkanım falan. Ama haberi yokmuş. Ya işte bak bunlar işte bu troller. Ben bu konuyla ilgileneceğim Sayın Mansur Başkanım. Bir daha böyle bir şikayetle bana gelmeyeceksiniz. Ben de bilmiyorum ama bir bakacağım, arkadaşlara söyleyeceğim falan. E, döndü Mansur Yavaş'a. Tamam bak dedi, artık Ekrem'in trolleri sana saldırmayacaklar. Sen de rahat dur. Biz Ekrem'i Cumhurbaşkanı adayı yapacağız. Sen de parti aidiyetiyle partimizi daha ileri götürmek için ee, işte bir sürü süslü cümle falan ikna etti. İyi de burada Mansur Yavaş'ı tehdit edilmiş. Mansur Bey, seni tehdit etmişler. Ellerinde ne var ki acaba? Uç gösterdiler. Acaba Ekrem İmamoğlu da şöyle dedi mi? O da para kulelerini onlar ortaya çıkardı. Onların Mansur Yavaş'ın öğretmenim, Mansur Yavaş'ın trolleri de bana saldırdı falan dedi mi? Ya komedi ya. E C H P'liler. Çocuk tiyatrosu bu ya. Yetişkin tiyatrosu de değil, çocuk tiyatrosu bu. Beni ilgilendirmez. Bence mahsuru yok. İster Özgür Özel, ister Ekrem İmamoğlu, ister Mansur Yavaş, ister üçü birden aday olsunlar. Bana ne? Ama C H P'liler. Bak sonra bunlar da Erdoğan'ın, AK Parti'nin ajanı diye çıkarsanız o zaman külahları değiştiririz. Bak küfür ederim. Hakikaten anca rahatlarım yani. Lan Muharrem İnce'yi çıkardınız. Kaybetti, Erdoğan'ın ajanı oldu. Kemal Kılıçdaroğlu kahraman, piro bilmem ne kaybetti, A K P'nin ajanı. Şimdi bunlara da aynı numarayı çekerseniz o zaman bak söverim yani.